Da tanrıları arasında yer aldı. Roma'da güneş tanrısı olduğuna inanılan Mitra'ya çeşitli tapınma ayinleri düzenlenirdi. Hristiyanlığın nihai zaferine kadar Roma dünyasında yayılan bu din, imparatorluk içindeki en güçlü putperest dindi ve milattan sonra 376-377 yıllarında Hristiyanlık tarafından bastırıldı. Bununla birlikte onun çöküşünden sonra öğreti ve törenlerinin pek çoğu zamanla kilise tarafından uyarlandı ve böylece Hristiyanlık tarafından emildi. İsa Mesih, insanların ibadetlerinde herhangi bir zihni dönüşüme gerek olmadan Mitra'nın yerine geçirildi. Hristiyanlık sadece Roma putperest inançlarından değil, Yunan ve Mısır putperest inançlarından da etkilenmiştir. Şimdi bu putperest inanç ve ayinlerinden Hristiyanlığa geçen bazı uygulamalardan bahsedelim. Mitra ve Sol Invictus inançlarının kutsal günü pazar idi ve pazar gününe Güneş Günü ismi verilmişti. İmparator Konstantin milattan sonra 321'de ilan ettiği bir fermanla hukuk mahkemelerinin güneşin kutsal gününde kapalı tutulmasını ve bugünün istirahat günü olmasını emretti. Yani pazar günü ilk defa Roma İmparatoru Konstantin tarafından resmi tatil ilan edilmiştir. Latince'de pazar günü Dies Solis, İngilizce'de ise Sunday olarak ifade edilir. Her iki dilde de bu, güneş günü anlamına gelir. Kısacası Mitra'nın özel günü olan pazar, kutsal gün olarak Hristiyanlara geçmiştir. Hristiyanlık o zamana dek cumartesiyi yani Yahudi Şabat'ını kutsal sayıyordu. Konstantin'in fermanıyla pazar kutsal gün olarak ilan edildi. Bu durum yalnızca var olan rejimle uyumu sağlamakla kalmadı. Aynı zamanda Hristiyanlığın Yahudi temellerinden ayrılmasını da olanaklı kıldı. Güneş tanrılarının başını taçlandıran ışıklı hale artık Hristiyanların halesi haline geldi. Ekranda şu anda görmekte olduğunuz resim ve kabartma figürlerde Romalı ve Yunanlıların güneş tanrısı olarak kabul ettikleri Mitra, Apollo ve Helios'un kafalarının arkasında güneş şekli bulunmaktadır. Eski Mısır'da güneş tanrısı olarak tapınılan Ra'nın resminde de kafasının üstünde güneş resmi yer almaktadır. Burada ise Buda heykelinde güneş şeklini görmekteyiz. İşte putperestlerde önemli bir yere sahip olan bu güneş şekli, Hristiyanlar tarafından başta Hazreti İsa'yı sembolize eden heykel ve resimlere uyarlandı. O da yetmedi, aziz olarak gördükleri birçok şahsiyetin resim ve heykeline bu güneş sembolünü eklediler.
Ayrıca Romalı putperestler ve birçok putperest kavim, güneş tanrısının doğum gününün 25 Aralık olduğuna inanırlardı. Çünkü yaptıkları hesaplara göre 25 Aralık'ta günler uzuyordu. Tanrı saydıkları güneşin her gün biraz daha erken kendilerini terk etmesine üzülürlerdi. 25 Aralık'ta günler tekrar uzamaya başlayınca güneşin kendileriyle kalmaya razı olduğuna sevinerek kutlamalar yaparlardı. Bu kutlamalar sırasında dans ederler, içki içerler ve mumlarla ışıklandırma yaparlardı. Ve o günde hindi, domuz eti ve kaz kızartması yemeği ve birbirlerine çeşitli hediyeler vermeyi gelenek haline getirmişlerdi. İsa peygamberin doğum tarihi kesin olarak bilinmediği halde Hristiyanların büyük bir çoğunluğu 25 Aralık'ı Hz. İsa'nın doğum günü olarak kabul etmişlerdir. Bu 25 Aralık'la 1 Ocak tarihi eski Roma takviminde Güneş Tanrısı Mitra'nın doğum günüyle Saturnali Festivali'ndeki gün dönümünün birleşimi olarak bir hafta süreyle kutlanırken Hristiyanlarca Hz. İsa'nın doğum günü kutlamasına dönüştürülmüştür. Günümüzde Christmas, Hristiyanlar tarafından 25 Aralık tarihinde kutlanır ve yılbaşında 1 Ocak'ta Noel eğlenceleriyle birleşir. İşte bu Christmas ve yılbaşı eğlenceleri zamanla Noel efsanesiyle birleşmiştir. Yani Hristiyan inançlarında yeri olmayan Noel kutlaması, Hristiyanlığa eski çok tanrılı kültürlerden geçmiş ve Hristiyanlığın yaygın olduğu ülkelerde Christmas ve yılbaşı kutlamalarının bir parçası haline getirilmiştir. Noel Baba efsanesi ise çok daha sonraları uydurulmuştur. Santa Claus ismiyle de bilinen Aziz Nikolas adlı bir Hristiyan din adamının